Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhabalar. Red Bull kariyerimizin altıncı bölümünde İspanya Katalunya'dayız ve sıralamalarda bizleri güneşli bir hava karşılayacak. Aynı zamanda yarış içerisinde de sona doğru yağmurun gelmesi bekleniyor. İşte Aero'daki performansımız ortada ama maalesef motorda hala öne doğru düzgün bir atılım yapamamış vaziyetteyiz. Şasi tarafına baktığımız zaman da Mercedes bizi geride bıraktı maalesef ki ve yine motor için bir güncelleme e, hedefimiz var. Onu da Monaco sonrasında Azerbaycan Grand Prix'sine yetişecek şekilde ayarladık. Tabii ki başarılı olursa. Katalunya'dan sıralama gününden herkese merhabalar değerli izleyenler. Gayet iyi bir hava karşımıza çıkmakta Katalunya Grand Prix'sinde ama tabii yarış içerisinde bahsettiğim gibi ilerleyen dakikalarında yarışın yağmur bekleniyor. Buna göre sıralamalarda elde edeceğimiz sıralar ve ortaya koyacağımız performans bizim için çok kritik olacak. Ancak öncesinde sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Honda Hayallerinle Yarış E G P'nin kayıtları şu anda başlamış bulunmakta. Onun da kayıt linkini hem açıklamadan hem de başa tutturulan yorumdan bulabilirsiniz. Honda ve Motorsport nokta com'un birlikte düzenlediği bu organizasyonda, e, sizlerden seçeceğimiz en hızlı yirmi pilot, elemelere katılan en hızlı yirmi pilot dört yarışlık mini turnuvaya katılacak ama mükemmel ödüller var. Sparco'nun yine, e, kokpit sistemi ve içerisinde direksiyonla pedal, e, sisteminin de olduğu bir hediye var birinciye, ikinciye ve üçüncüye de büyük ödüller var. Onlara da nereden ulaşacağınızı biliyorsunuz. Kayıt formu da hem açıklamada hem de yorumlarda başa sabitlenen gönderide saklı. Bu arada çizgiye doğru geliyoruz. İlk hakkımızda bir on altı binde yetmiş dokuz. Beşinciliği almıştık ama sonrasında iki pilot bizi geride bıraktı. Bahsettiğim gibi Honda ile birlikte düzenlediğimiz Motorsport nokta com'un organizatör durumunda olduğu bu turnuvaya katılmak gerçekten çok basit. Bilgisayar platformunda düzenlenecek ve ayrıca Serhan Acar'la Cem Bölükbaşı bu turnuvanın anlatımında sizlerle olacak. Serhan abi normal spiker koltuğunda, Cem Bölükbaşı da, e, Cem de yine yorumcu koltuğunda karşınıza çıkacak. Mutlaka oraya da katılın, dediğim gibi linklerden kolay biçimde oraya da abone olabilirsiniz. Yani oradaki formu kolay biçimde doldurabilirsiniz. Sıralamalardaki son hakkımız için geliyoruz şu anda. Çizgiye doğru geldik sıfır nokta altı saniye geliştirerek ve Dördüncü sırayı alıyoruz. Gayet ideal bir sıra bizim için. Takım arkadaşımız çok iyi performans gösteriyor biliyorsunuz ki sıralamalarda.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
İşte Max Verstappen binde elli dört saniye sadece yavaş kalmış Bottas'tan.
Bottas, Verstappen and Lewis Hamilton.
Biz de hız kesmeden <laughs> Albon'luğa doğru koşuyoruz.
Goodbye for now then, but we're really just getting started.
sıfır nokta altı saniye gerisinde kalmışız.
Make sure to join us again for Lights Out tomorrow.
Lider Valtteri Bottas'ın, bakalım yarışta bizleri neler bekliyor olacak. Evet, bu arada yine unutkanlığım sağ olsun peşimi bırakmadı. Vites kutusunu değiştirmeye çok yakınız. Yani değiştirsek mi değiştirmesek mi ama ceza almayı of ne yapsam bilemedim. Evet, değiştirdik. Değiştirmedik. Evet, değiştirmeyeceğiz. Yani sıra yemektense biraz bununla mücadele etmek daha iyidir.
The Spanish Grand Prix has been a permanent fixture on the Formula One calendar for over thirty years now, and for good reason.
İspanya'dan herkese merhabalar değerli izleyenler. Sezonun altıncı yarışında Katalunya'da olacağız sizlerle birlikte ve bu müthiş mücadele öncesinde sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Do you remember Michael Schumacher's absolute dominance here in that rain-soaked Grand Prix in nineteen ninety-six? That day he took his first ever victory for Ferrari, and we've had many more iconic moments since.
Videoların ve serinin devamı için mutlaka videomuzu beğenip ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
The Circuit de Barcelona Catalunya then, a high-speed two point eight nine mile circuit which demands an efficient downforce package and bravery on the part of the driver, especially through the blind right of turn nine, which we might just see taken flat this weekend.
Hem bu videolardan hem de diğer içeriklerden haberdar olabilmek için. Ayrıca bu akşam saat altıda Twitch Motorsport nokta com ekranlarında yarışın değerlendirmesini bendeniz Emre Baltaoğlu'yla yine Twitch ekranlarının starı Aystumer'le Ömer Tarık'la birlikte değerlendireceğiz Portekiz Grand Prix'sini.
Anthony Davidson also joins me in the commentary box today. Let's talk about the Iceman. What do you make of their performance so far this season? They've been avoiding mistakes and have had solid pace, so it's been a good season so far, but whether they can keep that up long term remains to be seen.
Yarış bitimiyle birlikte saat altıda yayınımız başlamış olacak. Oraya da hepinizi beklerim. Şampiyonadaki puan durumu seksen üç puana sahibiz ve Hamilton'ın on bir puan gerisinde yer alıyoruz.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Gayet yakınız ön tarafa.
Valtteri Bottas lines up on pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P two.
Bugün de iyice yaklaşabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Pole pozisyonunda Valtteri Bottas var. Yanında da takım arkadaşımız Verstappen'i görüyoruz.
Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Iceman, Charles Leclerc and Stroll, Perez, Sainz, Vettel and Lando Norris, Ricciardo, Ocon, Romain Grosjean and Magnussen, Gasly, Giovinazzi, George Russell and Kimi Raikkonen.
üç Hamilton, dört biz. İlk iki çizgiye dağılmış vaziyetteyiz. Mercedeslerle beş Leclerc, altı Stroll, yedi Perez, sekiz Sainz, dokuz Vettel, on Norris, on bir Ricciardo, on iki Ocon, on üç Grosjean, on dört Magnussen, ikisi de takımdan gidecek sene sonu. on beş Gasly, on altı Giovinazzi, on yedi Russell, on sekiz Raikkonen, on dokuz Latifi ve on sıralık grid cezası yiyen Daniil Kvyat yarışa son sıradan start alacak.
Latifi and Daniil Kvyat completes the grid. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway.
Evet, son ayarlarımızı yapıyoruz artık.
After the points finish last race, let's aim to keep the momentum going.
Benzin, daha doğrusu yakıt yükümüzü de şöyle hemen hemen yarım turluk olacak şekilde ayarladık. Çift pit stop stratejimiz var ama tabii ki yağmurun ne olacağı da merak konusu. Ve Katalunya'da artık her şey hazır. İspanya'da, Matadorların diyarında beş kırmızı ışık an itibariyle sönüyor ve büyük heyecan start aldı şu anda. Lewis Hamilton'a karşı çok daha iyi bir çekiş sağladık. İki sallandıktan sonra Lewis Hamilton'ın biraz daha önüne geçmeyi başarıyoruz. Hamilton da hemen hala solda. Bu arada Max Verstappen liderlik için Bottas'a karşı atak yapıyor ve takım arkadaşımız yarışın liderliğini alırken biz de üçüncülüğü alıyoruz.
Yarışa Red Bull'lar olarak muhteşem başladık. Lewis Hamilton Ferrari'nin de gerisine düştü şu anda. bir Verstappen, iki Bottas, üç Baltaoğlu, dört Leclerc, beş Hamilton. Lewis Hamilton startın kaybedenlerinden bir tanesi ve Valtteri Bottas'ın hemen arkasında kalmaya devam ediyoruz. İlk turun orta sektörüne doğru ilerlerken ki Red Bull olarak aramıza almayı başardık Mercedes'i ve bakalım bir an önce kendisini geçebilecek miyiz? Max Verstappen birazcık daha farkı açtı Valtteri Bottas'la ama biz hala da ensesindeyiz Bottas'ın. Şu anda yakın bir biçimde de gitmeye devam ediyoruz ilk turun sonuna doğru gelirken. Şimdi düzlüğe çıktık. İkinci turun başındayız ve Max Verstappen normal olarak ilk turda yarışın en hızlı zaman tur derecesini kaydetmeyi başardı. Geride bıraktığımız Hollanda yarışında aslında iyi de bir taktik denemeye çalışmıştık ama maalesef tutmamıştı. Bugün de İspanya'da ne yapacağımız merak konusu. Sebebi ise belli. Hepinizin de bildiği gibi yarışın sonunda yağmur bekleniyor ve yarışın hangi raddesine gelecek tabii ki bu da önemli. Her ne kadar telemetrelerde yarışın sonunda diye gözükse de yani birçok yarışta bu bu arada karşıma çıktı. Yani nasıl desem, yarışın sonuyla alakası yok. Orta noktasından itibaren falan yağmur yağmaya başladığı oldu. Çok fazla gördük bunu ve özellikle güncellemelerden sonra oyunun yağmur algoritması ilginç biçimde değişmeye, saçmalamaya başladı. Hollanda'yı izleyenler hatırlayacaklardır. Yani yağmurun kesildiği kaç tur oldu ama bir türlü pistin üstü kurumadı. Öyle ilginçlikler oldu ama umarım bugün öyle bir saçmalığa takılmayız. İspanya'da ikinci turumuzu bitiriyoruz şu anda ve Valtteri Bottas'ı yakından izlemeye devam ediyoruz. İlk üç pilot olarak iki saniyelik dilim içerisinde dizildik ama Bottas farkı bir hayli açtı. Evet, beşinci turdayız ve ön taraf bizden iyice koptu.
We're looking at some gearbox wear. Try to keep your number of shifts to a minimum.
Ayrıca vites kutusunda da bir problem var. Biliyorsunuz ki değiştirmedik ve büyük bir risk aldık aslında vites kutusundan dolayı. Muhtemelen ilerleyen turlarda belirli vitesleri kaybetme eşiğine geleceğiz. Şimdi artık pit aralığımız geldi bizim için. Erken pit stop hamlesi yapacağız. Valtteri Bottas ve Max Verstappen'e karşı avantaj sağlamak için şimdi içerideyiz. Orta hamur lastiklere geçiş yapacağız. Arkamızdaki hemen herkes bizi geride bırakacak gibi şu anda izliyoruz.
iki buçuk saniyelik makul diyebileceğimiz bir pit stop ve şu an on altıya geriledik.
Go, go, go.
on yedi Latifi, Raikkonen ve Daniil Kvyat.
We'll be doing one more stop today.
Bu üçlü de bizi geride bıraktı ve son sırada tekrardan yarışa dahil oluyoruz.
One stop left in our strategy.
Bu üçlü bizim için tehlike arz ediyor ve bu yüzden bir an önce geride bırakmamız lazım kendilerini. Bakalım ilk sektörü geride bıraktık. Hala daha çok yakınlar bu arada birbirlerine. Orta hamurda taktıkları için uzun bir stint atacaklar. Şimdi Daniil Kvyat'a karşı dışarıdan gelmeye çalışıyoruz. Küçük bir temas var aramızda ama hafif bir sendeledi kendisi. İşte görüyorsunuz yüzde yetmiş ikilik bir aşınma var vites kutusunda. Şimdi içeride Kvyat, dışarıda biz ve rahat bir biçimde, nispeten rahat bir biçimde geride bıraktık.
Nice work, that brings you up a place.
Kimi Raikkonen de aşırı yavaş. D R S ile birlikte geliyoruz. Buz adama karşı dış tarafa doğru açılış. Şimdi içeriden ani bir yön değişimiyle birlikte hatamızı yapıyoruz ve Kimi Raikkonen'i avlayıp bir sıra daha kazanmayı başardık. Oo, bu arada Williams çok yavaş çizgiye tutunmaya çalışıyor şu anda Nicolas Latifi ama bize değerli vakitler kaybettirdi bu arada az önceki bu kuyruk. Ve üç pilota takılmamız bizim ön taraf için büyük bir dezavantaj kazanmamıza sebebiyet verdi. Sebastian Vettel pitte. Sainz yine pitte olan bir başka isim.
Okay, gap ahead is ten point seven seconds.
Mercedes'i görüyorum. Valtteri Bottas. Düzeltiyorum, Hamilton gayet rahat biçimde önümüzde çıktı. Erken pit denemesi yaptık ama maalesef ki işe yaramadı. Pitlerden önce önünde olduğumuz Hamilton bu tur içerisinde attığı turla birlikte bir tur geç pite gelmesiyle birlikte bize karşı çok büyük bir avantaj kazanmış oldu. En hızlı ilk sektör derecesini aldık ama işte o pitten çıkış turumuz maalesef ki çok sıkıntı oldu bizim için. Çünkü biliyorsunuz ön tarafta bir üçlüye takılmış olduk ve o konvoy bize çok şey kaybettirdi aslında.
The car ahead is coming to fit the mediums. Car ahead, now running medium tyres.
Onu da görebiliyoruz. Birazdan Bottas da pite gelecek Max Verstappen'le birlikte ve bu ikilinin de muhtemelen bayağı bir gerisinde kalacağız. Tabi bu tur elde ettiğimiz zamanlar çok önemli, çok kritik. Şimdi Max Verstappen'le Valtteri Bottas ikilisi pitte. Hamilton da Russell'a takıldı. Williams sürücüsü kaldığı yerden devam ediyor. Bir önceki tur Latifi bizi blokladı. Bu sefer de George Russell Lewis Hamilton'ı yavaşlatıyor. Çin'de de hatırlayacaksınız ki çok büyük bir savunma yapmıştı Russell Hamilton'a karşı ve şu anda biz de Hamilton'ın hemen arkasına bitmeyi başarıyoruz. Yarım saniyelik bir fark vardı ama çıkışta çok zaman kaybettik.
Expect to see some rain about ten to fifteen minutes from now.
Şimdi D R S ile birlikte geliyoruz.
Max is coming in for his stop.
Valtteri Bottas o kadar rahat çıktı ki pitten. Hani yanına bile yaklaşamadık. Şimdi Hamilton dışarıda, George Russell içeride. Bakalım buradan bir aksiyon çıkacak mı ama Hamilton rahat şekilde Russell'ı geçti. Russell da sendelediği noktada dışarıdan gelmeye çalışıyoruz. Körbünüzde biraz fazla taştık ama yarış çizgisinde kalmaya çalışıyor Russell. Daha taze lastiklerimizle birlikte nispeten rahat biçimde geride bıraktık Russell'ı ama çok önemli vakitler kaybederek tabii ki.
Şimdi burada Hamilton, Valtteri Bottas'ın hemen arkasına. Bottas da kuyruğa takıldı, görüyorsunuz. Kendisi de atak yapmaya çalışıyor. Frenlemeye doğru geliyoruz. Lewis Hamilton çok yavaşladı. Dışarıdan geldik. Şimdi ani bir frenajla birlikte Lewis Hamilton'la yan yanayız ve Lewis Hamilton'ı geri bırakmayı başarıyoruz. Valtteri de Antonio'ya takıldı. Bakalım burada biraz daha eğer arkasını oyalayabilirse Giovinazzi Bottas'ı büyük bir avantaj elde edeceğiz. Bottas'ı da geride bırakmak için pistte kalmaya devam ediyor. Medium lastiklerle yarışa başlayan grup. Şimdi D R S'miz var. Valtteri Bottas'ın da var tabii ki ama hava koridorundan faydalanarak yaklaşmaya çalıştık. Maalesef ki yeterli olmuyor. Şöyle bir içeriden bakış da attık ama hı, yemedi. Bottas Giovinazzi'ye karşı dışarıdan gelmeye çalışıyor. Biz de Kuka'yı devirdik orada. İç tarafta Giovinazzi, dışarıda Bottas. Şimdi iç çizgi almaya çalışıyoruz. Küçük de bir temas var ama çok şükür ki dengemizi sağlamakta biraz güçlük çeksek de o yeri bulmayı başardık.
You're into P eight. You've taken P eight.
Evet, Bottas'ın arkasında kısılıp kaldık adeta. Şimdi sektör sona doğru gelirken Hamilton'a atak yaptığımız noktada bir kez daha geliyoruz dışarıdan ve Valtteri Bottas'ı gayet temiz bir atakla beraber geçmeyi başarıyoruz.
Okay, good work. Great pass.
Çok iyi bir atak ve böylece takım arkadaşımızın biraz daha liderliğe yükseleceği yarışta biz de ikinciliği alacağız. Ön taraftakilerin pite gelmesiyle Pierre Gasly hala daha pistte kalıyorlar şu anda. Ayrıca biz de üçüncü vitesi kaybettik. Düzeltiyorum, ikinci vitesi kaybettik. Maalesef ikinci vitesi indiremiyoruz. Şimdi yaklaşmaya çalıştık Gasly'ye ama yine nefesimiz yetmedi. Vites kutusunun aşınması arttıkça belirli vitesleri kullanamıyorsunuz ve bizim de Piyango ikinci vitese vurdu.
Radar suggests some weather is gonna hit in around five minutes' time, so stay on your toes.
Allah'tan öyle çok kullanılan bir vites değil İspanya'da. Güzel, çok etkilemedi bizi bu arada. Valtteri Bottas şimdi içeriden gelmeye çalıştı ama biz de Pierre Gasly'ye karşı atak yapmaya çalışıyoruz. Hafif bir temas var aramızda. Az daha gitsek tarlaya uçabilirdik. Pierre Gasly içeride bir kez daha farklı çizgi izledik ama AlphaTauri sürücüsü gayet iyi bir savunma yaptı şimdiye kadar. D R S düzlüğündeyiz.
You're lapping around a second faster than the car ahead.
Pierre Gasly, o ünlü atak yaptığımız viraja geliyoruz.
Keep this up.
İç tarafta çok geç bir frenaj ve zorlanmadan Pierre Gasly'yi geride bırakmayı başardık. Şu an altıncıyız ve önümüzde iki Haas var. Grosjean'la Magnussen dördüncü ve beşinciler şu anda. Hala daha da pite gelmediler. Tabii ne zamana kadar devam edecekler merak konusu. Pistte kalmaya devam ediyorlar. En azından bu turda içeriye girmeyecekler. Şimdi D R S düzlüğündeyiz. Haas'lar kaçıyor. Red Bull'la birlikte biz kovalıyoruz.
Katalunya tabii ki şunu da söylemekte fayda var. Motor gücüyle birlikte aeronun da çok önemli olduğu bir pist. Etmenin, motor gücünün ve aeronuzun çok iyi olması lazım. İyi harmanlanmış aracınız olması lazım derken dışarıdan geldik ve Kevin Magnussen'i yine tutuş farkıyla birlikte geride bırakmayı başarıyoruz. Hedefimiz Haas. Daha doğrusu Haas'tan çıktık, Haas'a geldik. Bir diğer Haas hedefimiz konumunda Romain Grosjean'a karşı şimdi dışarıdan yer bulmaya çalıştık ama iç tarafı iyi kapatmasından dolayı bir problem yaşamadı kendisi. Zorlamaya devam edeceğiz. Çünkü takım arkadaşımızla olan fark da bir hayli açıldı. dört buçuk saniye kadar geldi. Havanın da karardığını görüyoruz. Şimdi santim santim yaklaştık Romain Grosjean'a. İçeriden çok geç bir frenaj. Bu arada ikinci vitesimiz de geri geldi ve geçmeyi başarıyoruz. Romain Grosjean'ı Magnussen'le geride bıraktı takım arkadaşını. Böylece Haas'lar arasında da bir takım değişik. Böylece Haas'lar arasında da bir takım emri gelmiş oldu. Şu an yarışta üçüncüyüz. Üçüncü sırada yolumuza devam ediyoruz. Takım arkadaşımız Verstappen lider. Farkı iyice açmayı başardı kendisi. Ve biz de birazdan Esteban Ocon'a iyice yaklaşacağız. Tabii artık pit aralığı da geliyor kendisinin. Renault sürücüsü şimdi içeriye daldı ve bizler de Ocon'un bu pitiyle ikinciliğe yükseliyoruz. Katalonya'da bizim için her şey güzel gidiyor şu anda. Bu arada Bottas hemen ensemizde. Dışarıdan gösterdi kendisini Mercedes sürücüsü. Biz iç taraftayız. Çizgimizi korumaya çalışıyoruz. Valtteri Bottas'a karşı içeriden yerini bıraktık ama o noktada tutunması zordu. Ona rağmen gelmeyi başardı Fin sürücü. Yarış çizgimize oturmaya çalışıyoruz. Bu arada yağmur başladı Katalonya'da. Yağmur damlaları kameraya da gelmeye başladı. Sizlerin de görebileceği üzere. Valtteri Bottas da dış tarafta hala daha devam ediyor yoluna. Şimdi bir çizgi değişikliği oldu Mercedes sürücüsüyle birlikte ama zor da olsa yerimizi korumayı başardık derken ön tarafa çıkmayı başardı Fin pilot.
This light rain is going to be with us for a while now.
Valtteri Bottas içeride, biz dışarıdayız. Küçük de bir temas var aramızda. Körbe biraz fazla çıkıyoruz ve Valtteri Bottas pist üstüne bizi mağlup etmeyi başarıyor Fin sürücü. Maalesef ki Valtteri Bottas'a pist üstüne geçilerek mağlup olduk. Tabii şu da var, yağmur başladı. Birkaç tur içerisinde pist daha da ıslanır mı diye bir bakıyorum. Bu arada Verstappen pitte.
Max is in the pits.
İkinci pit için Verstappen pite geliyor.
Max in the pits.
Keza Valtteri Bottas da pitte şimdi. Hemen arkamızda Lewis Hamilton var. sıfır nokta üç saniyelik bir fark söz konusu kendisiyle. Şimdi düzlüğe çıktık.
Box, box, we're coming in this lap.
İşte görüyorsunuz intermediate lastikleri öneriyor şu anda oyun ama Hamilton da bu arada atak yapabilecek mesafeyi bulamadı orada. E şimdi pite gelsek mi gelmesek mi? Yağmurun şiddeti ne olacak? Ama oyun intermediate'ları öneriyor. Buna rağmen Verstappen sert lastik takmış. Bizim lastiğimiz de yüzde elli beş oldu. Vites kutusu aşımamız yüzde yetmiş beş.
We'll be seeing at least twenty minutes of light rain. Dries seem like the best tyre for now.
Evet, kuru zemin lastiklerinin şu an daha iyi olduğunu, şartlar için daha iyi olduğunu ama yağmurun da bir nevi şiddetinin artacağını söyledi Jeff. Ancak sol ön lastiğimize özellikle bir bakın, iç tarafı inanılmaz aşınmış vaziyette. Bitiklere oynayacağız ve yağmur da şiddetini arttırıyor yavaş yavaş. Geçtiğimiz hafta Zandvoort'ta iyi bir strateji yapıp aslında yağmurun kurumasını beklerken bir türlü kurumadığını fark etmiştik. Hatırlarsanız ki bu yönden sıkıntı yaşamıştık ve neredeyse lastiğimizi patlatıyorduk.
Okay, even though we're seeing cars struggle in these conditions, if we pit for inters now, we're gonna be too slow and we'll burn them out.
Bu sefer de tam tersi bir koşul var. Yağmur yağmaya başladı ve biz de intermediate lastikler için yağmurun şiddetini arttırmasını bekliyoruz.
Make the best of it for the time being.
Bir yandan arkamızda da Verstappen farkı indirmeye devam ediyor. üç Ricciardo, dört Ocon.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Gerçekten de Renault'lar ilginç bir atılım yapmaya başladı. Hem My Team kariyerimizde hem burada Singapur yarışında gerçekten de My Team'de harika bir performans ortaya koymuştu. Daniel Ricciardo podyuma çıkmayı başarmıştı. Bugün de burada üçüncü sırada yoluna devam ediyor. Hemen arkasında takım arkadaşı var. Ve biz de intermediate'ler için içeriye daldık. Çünkü Jeff bize şundan bahsetti. Intermediate'ları istersen geçebilirsin, sana bırakıyoruz dedi. Yağmur beklentisi de takımın iyice artmış. Bu arada biz de intermediate'lara geçiyoruz. Umarız ki bir sıkıntı yaşamayız. iki nokta altı saniyelik bir pit stop ve zarımızı attık bakalım.
Complete, go now.
Şampiyona içinde kritik puanlar toplamamız lazım. Özellikle Bottas'la Hamilton geride kalmışken şimdi pitten ayrıldık.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
altıncı sırada Haas'ların önünde kalıyoruz. İdeal diyebileceğimiz bir sırada geri döndük piste. yirmi dördüncü turun başında ve bu arada şunu söyleyeyim ki araç yola tutunmuyor şu anda. Gerçekten çok büyük bir kumar oynadık ve bu kumarın altında kalıyoruz. Lewis Hamilton her geçen saniye farkı açarken Kevin Magnussen ile Romain Grosjean da gittikçe yaklaşmaya devam ediyor. İşte görüyorsunuz nasıl bir fark vardı biz pitten çıkarken, şu anda nasıl bir fark söz konusu. Ve geçmiş olsun, geçmiş olsun, kesmiş olsun, kesmiş olsun.
Let's use overtake and burn some of this energy.
Evet Jeff, teşekkür ediyorum bu güzel stratejik hamlen için. Bu güzel desteğin için teşekkürler Jeff ve kendi kendimizi yemiş olduk. Gerçekten çok kötü. Yani fark bir anda eriyor şu anda. Resmen eriyor. Yani buzullar nasıl akıp gider, erir böyle. Aynı o şekil fark eriyor.
Aracın kontrolü iyice kötüleşti ve Magnussen arkamıza yapıştı. bir nokta iki saniye vardı az önce ve sıfır nokta üçe kadar geriledi. İşte frenlemede ne kadar problem yaşadığımızı görüyorsunuz. Magnussen geliyor. İç tarafta kalmaya çalışıyoruz ama Magnussen'e bir sendeledi. Derken ooo, biraz üstüne fazla kapanmak zorunda kaldık kendisinin. Ama birazdan zaten rahat biçimde bizi geride bırakacak. Haas sürücüsü Esteban Ocon şimdi. Ön tarafta bu arada dördüncü sıraya geriledi. Yani hala da bir umut tutunmaya çalışıyoruz ama yağmur gelmedi. İşte arkamızda bir tren var.
We're not gonna be able to run in this engine mode much longer.
Bunlar senin eserin Jeff.
We're about a lap over target.
Jeff, bunlar senin eserin.
Drop down to pits too soon.
Grosjean, Magnussen, Pierre Gasly, üç sürücü arkamızda hemen. Dışarıda kalıyoruz. İç tarafta şimdi Haas'tan Magnussen var ve rahat bir biçimde geride bıraktı kendisi. Yağmur evet var ama şiddetini hiçbir şekilde arttırmadı dostlar. Gerçekten de çok büyük sıkıntıya girdik şu anda.
Check your M F D for a new strategy option.
Dokuzuncuyuz. İkincilik için mücadele ederken bir anda dokuza düştük ve işte görüyorsunuz yumuşak lastik tavsiyesinde bulunuyor bize Jeff.
Confirmed.
Biz de mecbur üçüncü pitimizi yapacağız birazdan.
The forecast suggests this rain is gonna keep getting stronger for at least the next fifteen minutes.
E, aynen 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 Jeff. Yani on beş dakika boyunca güçlenerek devam edecekmiş yağmur.
Dries seem like the fastest tyre at the moment.
Aynen Jeff. Evet, kesin, kesin öyledir bak. Canı gönülden inananlar beğensin bu olaya. Yani Hollanda'ya en kötüsü diyordum. Ama burada daha berbat duruma düştük. Şimdi Giovinazzi'den atak yiyoruz, inanılır gibi değil. Baş rakiplerimizden bir tanesinden atak yedik ve şimdi de Charles Leclerc Ferrari ile birlikte bizi geride bırakmaya çalışıyor. İç tarafta kalmaya çalıştık ama Charles Leclerc şimdi bir kez aynısı yaşandı. Aracın kontrolünü hafif bir çaplı kaybettik. Mücadelemiz devam ediyor kendisiyle birlikte. Lastiklerimiz de iyice tükenme noktasına geldi. Köprünün üstünden biraz fazla döndü Leclerc ve arkadan kaymayla birlikte yola devam ederken bu arada Sergio Perez. Perez'e de geçildik, on ikinciyiz.
A new strategy is available on the M F D.
Emre Baltoğlu'na yağmur şoku, şimdi de Sebastian Vettel.
Got that confirmed.
on ikinciliği alıyor Alman sürücü bu tur. Mecburi olarak pite gireceğiz ama yarışın son altı yedi turunda bu arada bir sarı bayrak var ön tarafta. Bir Renault. Sarı bayraklara sebebiyet vermekte. Umarım bir güvenlik aracı çıkar. Çok fazla işimize yarayacak çünkü. Özellikle pite gelmemizle birlikte ve Daniel Ricciardo yarış dışı kalıyor.
Right, some information on Ricciardo. They've got a serious car issue.
Daniel Ricciardo yarış dışı ama güvenlik aracı yok.
It looks like they're retiring.
Kritik anlarda gelmiyor şu güvenlik aracı.
The gap to the car ahead is two point four seconds.
Ah işte ah. İşimize yaradığında gelmiyor ama
There's six laps of Fuel remaining.
Ah, neyse. Gerçekten saçma sapan şeyler oldu.
This rain is gonna keep getting heavier for the next fifteen minutes at least.
Hala da aynı şeyi söylüyor. Yani on beş dakikadan beri on beş dakika sonra daha beter bir yağmur gelecek.
Dries seem like the best tyre for now.
on beş dakikadan beri on beş dakika sonra daha büyük bir yağmur gelecek. Ama Jeff, bu konuda teşekkür ediyorum. Ferrari solladın hava tahmini konusunda ve şu an top listeye bidonluk konusunda yerleşmiş vaziyettesin. Şimdi pite doğru geldik ve mecburi olarak yumuşak lastiklere geçeceğiz. Yarışında muhtemelen bakalım son sırasına kadar gerilemiş olacağız. Max Verstappen biraz daha vakit kaybetsek bize tur bindirecekti.
Release, release.
on yedinci sıradayız. Bakalım Latifi önümüzde kalabilecek mi? Latifi ile Raikkonen geliyor ve önde kaldılar.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end.
Orada bizi dışarıdan gelmeye çalıştık Latifi'ye ve Nicolas Latifi'yi geride bıraktık rahat bir biçimde. Tabii daha taze lastikler, daha hızlı bir set ve zorlanmadan geride bıraktık kendisini ama bu raddeden sonra zaten ne yapsak bir işe yaramayacak. Raikkonen de frenlemede bu arada çok yavaş kaldı. Tabii lastikleri de çok eski kendisinin, sert hamur lastikleri var. Şimdi düzlüğe doğru çıkıyoruz. Hava koridoru avantajımız var. D R S avantajımız var. Dış taraftayız Raikkonen'e karşı ve şimdi sektör sonunda buz adamı geride bırakmayı başardık mı? Hayır, çizgide kalmaya devam ediyor kendisi ama bu noktada artık geride kaldı çok şükür. E gerçekten hani yarışı on üzerinden puanlamam gerekse herhalde bir buçuk falan veririm. Hatta, tamam hadi abartmayalım. beş falan veririm. O da yarışın ilk bölümü hatırına.
The forecast suggests this rain is gonna keep getting stronger for at least the next fifteen minutes.
Sağ olsun Jeff saçma sapan işler yaptı bize. Yamuk yaptı kendisi. Ve son turlara doğru ilerliyoruz şu anda. Daniil Kvyat iç taraftan gösterdik kendimizi ama atak şansımız olmadı. Rus sürücüye karşı şansımızı biraz fazla zorladık. Sektör sonuna doğru ilerliyoruz şimdi. Daniil Kvyat orada aracını o kadar iyi ortaladı ki hiçbir yerden geçiş şansımız yoktu. Şimdi dış taraftan gelmeye çalışıyoruz. Curb'ün üstüne biraz fazla çıktı Daniil Kvyat. Ama yine yerini bırakmadı. Şimdi bir sendeledik. Düzlüğe doğru çıkacağız birazdan. Kvyat'ın da önünde on beşinci sırada George Russell var. Şimdi düzlüğe doğru ilerliyoruz. Bakalım neler olacak bu noktada. Çok güzel bir biçimde geldik ve rahat bir şekilde Daniil Kvyat'ı geride bırakıp on altıncılığı aldık.
Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy.
Evet, son tura doğru giriyoruz ve hemen önümüzde George Russell var.
This is your final lap, final lap of the race.
İsterseniz bu ızdırabı son dakika sessiz bir biçimde izleyip yarışı sonlandıralım. Ben susuyorum. Çile bülbülüm çile diyen Honda motorumuz konuşacak ve Max Verstappen yarışı kazanıyor. Biz ise on beşinciyiz.
There's only one lap of...
Bu arada son virajları dönmeye çalışırken yarışın artık sonuna geliyoruz. üç pit stop yaptığımız intermediate stratejimizin işe yaramadığı İspanya'da sürünerek çizgiye geliyoruz ve
All right, race over. Take care of the car on the way in.
rezalet bir İspanya Grand Prix'sini geride bırakıyoruz böylece. Hani hiç hatırlamak istemeyeceğim bir yarış oldu. Kevin Magnussen de günün sürücüsü seçilmiş Haas'la birlikte.
Another Spanish Grand Prix is over, and what a special race it was. So, Anthony, what made the difference out there today?
I think a large part of the result comes down to temperament.
Ve işte Max Verstappen. Az önce de Christian Horner'ı gördük ekranlarda.
They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs, and that's allowed them to get the best out of the car, to maximise the strategy, and to stay out of trouble.
Red Bull'un garajının bir tarafında bayram, diğer tarafında ise ölüm sessizliği mevcut.
Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them.
Gerçekten hani takım arkadaşımız görüyorsunuz podyumun zirvesinde. Kendimi Pierre Gasly ve Alexander Albon gibi hissediyorum şu anda.
They do so much for the sport that you can't help but be delighted by today's race win.
Evet, tabii kendi kötü performansımızdan dolayı geriye düşmedik ama yapmamamız gereken bir strateji yaptık ve maalesef podyumu çok ama çok uzaklardan izliyoruz. Özellikle Bottas'la Hamilton'da podyuma çıkmışken büyük bir dezavantaj sahibi olduk.
And now let's take a look at the driver's standings.
İspanya Grand Prix'sinde artık sonuç ekranlarda iki Bottas, üç Hamilton, dört Ocon, beş Magnussen iyi yükselmiş kendisi, altı Grosjean, yedi Leclerc, sekiz Gasly, dokuz Giovinazzi ve günün son puanı Sergio Perez'e gitmiş vaziyette.
Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader. Some amazing talents out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Biz de dördüncü başladığımız yarışı on beşinci sırada noktalamış olduk.
Well, I certainly didn't have any complaints with Kevin Magnussen's performance today. Incredible driving.
Tek yarış dışı var, o da Daniel Ricciardo.
Let's move on to the constructors. Mercedes continue to extend their lead.
İlerleyen saniyelerde artık bu kadar olacak bizden.
Meanwhile, Renault move up the table with another strong performance this weekend.
Ee, yine pilotlar sıralamasında göreceksiniz. Ben Emre Baltaoğlu, bugün sizlerle birlikteydim.
Well, and an end to another fantastic weekend of racing.
Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.